Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte IceClaw'la video çekiyoruz. bir versus bir atacağız. Tanıtsana kendini.
Başla.
Evet arkadaşlar, IceClaw'un kanalına da Ha?
Konuşmayı çok tercih etmiyorum. Konuşmayı çok tercih etmiyorum.
Arkadaşlar, IceClaw'un kanalına da abone olmayı unutmayınız. Destek çıkın ne olur.
Eyvallah. Evet. Güzel kanal, buna da abone olun.
Arkadaşlar bakın.
Başlamayı düşünüyor musun?
Başlıyoruz.
Çık adam, biraz dans edelim.
Tamam. Ne oluyor? İyi misin? İyisin değil mi? <laughs> Bir tane adam var ya şöyle bir. Onun gibi yapıyorsun. Aşağı gel. Hadi. Aşağı gelsene. Aşağı gelemiyor musun? Seni de adam. Eyvah. Güzeldi. Meşhur dansı bir daha yapsana. Meşhur dansını. Uy. Hadi gel başla. Dakika bir gol bir. <laughs> Lan takıldık ya. Şurayı bir gündüz yapamadılar arkadaşlar. Girdiğimde karanlık. Evet arkadaşlar, koşturuyoruz, koşacağız. Çünkü V S atıyoruz. Değil mi? Sakın ha sana diyoruz. Değil mi? V S atıyoruz çünkü. Hayırlı evlat işte. Cevap versene. <laughs> Sesini mi yuttun?
Şu heh, başladı. Oo, oralara da çıkıyor. Ama ben maalesef yapamıyorum.
Uy. Ay ay ay.
Ne diyor ya? Arapça niye konuşuyorsun? Hadi. Gel.
Hey.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar yine bir şey oluyor buna. Kaçalım biz. Aa, baba nasıl geliyor? Lan.
Bak buradayım.
Neredesin? Ya bir tutunamadık ya.
Hadi bak burada kal kanka.
<laughs> Aşağı gel aşağı. Uh. Lan. Oo bak.
Bir daha öyle tırmanma bak, böyle yakalarım seni. Bak şöyle.
Lan ya takıldığım şeye bak ya. Allah Allah.
Bence videoyu bitirelim.
Tamam hadi gel bitiriyoruz videoyu. Gel. Gel.
Hadi bir dakika, senin kanalına özel bir tane hareket yapayım.
Gel buraya. Heh. Önüme geç. Gel buraya. Önüme geçsene, ne yapıyorsun? Çekiyorum seni. No, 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 no. Evet neyse gel buraya. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Size iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Ne yapıyor ya bu? <laughs> Neyse görüşürüz. Oğlum dur. Neyse bay bay.